Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş Öğretmenler Günü. YouTube'a yükleyeceğim ayın yirmi dördünde. Kasım yirmi dördünde. Bakayım ho-, hocalarımıza nasıl yazdım. Yorum da bekliyorum YouTube'da. Ve benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Okuma, yazmayı bilmezdim. Bakayım ne zaman yazmışım. Yazılış tarihi dokuzuncu ayın dokuzu iki bin yirmi beş. Bakayım nasıl yazmışım hocalarıma. Yorum da bekliyorum YouTube'da. Bilgi hamuruyla yoğurdun, ilimlerle hep eğitirsin. Yol bilmezken öğrettin rota, okuma yazmayı bilmezdim. Oturma, konuşma öğrendim. Hece, kafiye, satır düzdüm. Öğrettiniz yasal kurallar, okuma yazmayı bilmezdim. Dert dinledin, ortak olursun. Yaramız olanda sararsın. Ana baba arkadaş gibi okuma yazmayı bilmezdim. Gökçeoğlu Dercan'dan sevdim. Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Beni hazırladı hayata. Okuma yazmayı bilmezdim. Ee, benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ee, yorum ve yorum da yazabilirsiniz. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun ve yorum da yazabilirsiniz. Bekliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hocalarımın günü, gününü kutluyorum. Esenlik dileklerimle e, hocalarımın e, gününü kutluyorum. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bay bay. Bu da <laughs> bu da halk şairi diye sayın gitsin. Ama yorum bekliyorum. Gerçekten şaka maka bir yana yorum bekliyorum. Bakın, çünkü okuyucular her zaman benim gibi aciz bir şairin yanlışı doğrunu önüne koyar. Nerede yanlış yaptım, nerede doğru yapmışım. Onu en azından insan aynasının karşısına geçer, simeyi görür. Eleştiriler de insanın bilgisini Değerlendiriyor. O da tartıyor. Çok hoş oluyor. Yanlışını düzeltiyoruz. Ne güzel, mutlu oluyorum. Allah'a emanet olun tekrar. Sizi yordum fazla. Allah'a emanet olun.